Sevgili öğrencilerimiz ve değerli velilerimiz, öncelikle hepinize tekrardan merhaba diyoruz ve büyük haberimizi sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Eğitimgen Akademi'de erken kayıt dönemi resmi olarak başlamış bulunuyor. 20 Şubat'a kadar devam edecek erken kayıt dönemi ile Eğitimgen Akademi'nin sunduğu eğitim altyapısı ile lise ve üniversite sınavlarına hazırlanmak isteyen tüm öğrencileri tanışmak için kurumumuza bekliyoruz. Bu arada yalnızca lise ve üniversite hazırlık öğrencileri de değil, kendini geliştirmek ve eksiklerini kapatmak isteyen özel ders öğrencileri atölye eğitimlerimize katılım sağlayıp akademik gelişimlerinin yanı sıra zihinsel ve bilişsel gelişim sağlamak isteyen öğrencilerimizi de aramıza bekliyoruz. Erken kayıt döneminin daha pek çok avantajından yararlanmak isteyen öğrencilerimizi ve velilerimizi kurumumuzda ağırlamaktan mutluluk duyacağız.